Yeni sezonun coşkusuyla her ne de İstanbul Kuyumculuk'ta buluşuyoruz. Parıltısı göz kamaştıran altınlar, zarif takılar ve ince işçilikle işlenmiş zinetler arasında her detayın ayrı bir ışıltı sunduğu bu ortamda Cemal Bey ile engin tecrübelerinden faydalandığımız keyifli bir sohbete dalıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, malum altın revaçta. 6 sene önce Cemal kardeşime uğradım. Cemal'e dedim ki Cemal dedim bu altın yükselecek mi? Altın yükselecek, altın yükselecek dedi. Ve geldik 2026'ya. Gerçekten de altın şu anda revaçta. Yani para eriyor diyordu. Gerçekten de öyle oldu. Ben de her sezon illaki program başladığında Cemal kardeşimi ziyaret ediyorum. Çünkü bu sektörün en eskilerinden olduğundan dolayı kendisini ziyaret ediyorum. Cemal'im merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol sana.
Çok mu konuştum ya?
Yok estağfurullah, ne demek ya, ben de seni dinliyorum her zaman.
Değil mi? Sana sözüm bırakmadım.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür, hamdolsun gördüğün gibi.
Yine kapılarını çaldık.
Eyvallah, hoş geldin.
Sezon da başlıyor, program da başlıyor.
Böyle, aynen böyle.
Bir kişi olarak da dedim Cemal kardeşimi bir ziyaret edin. Bu altın nereye gidiyor?
6 seneden beri beni ziyaret ediyorsun değil mi?
Evet.
Yoksa daha fazla.
Daha fazla. Ben 20 yıldan beri tanıyorum sizi de.
Daha fazla. 20 yıldan beri tanıyorsun.
Maksat Muhabbet 6 yıldan beridir o.
Aynen, Maksat Muhabbet altın sene oldu.
Her senedir de programın sezonun başlangıcında seni ziyaret ediyorum. Altın da revaçta olduğundan dolayı tekrarına bir ziyaret edeyim dedim. Nereye gidiyor bu altın?
İyi yaptın. Altına gelince korona başladığı anda, pandemi başladığı anda demiştim biliyorsun.
Artık bombalar atılmasına gerek yok.
Savaşlar için görüyorsun her şey artıyor. Her şey artıyor, her şey pahalılaşıyor.
Bu altının yükselişi.
Gümrük ihracatları da yükseliyor. Her şey zorlanıyor bu dünyada biliyorsun. Allah yardımcımız olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Bu arada paranın değeri ölüyor, altın artıyor. Gerçek dediğim gibi zamanında da demiştim. Altının değeri gerçek altın paradır. Yani gerçek para altındır. Onu demek istiyorum. Altının olayı tek işçilik olan işçilerde işçilikten işçiye değişiyor. İşçilik olmayan şeyler işte 24 ayardır ya da 22 ayar 5'i birlikte ya da reşat altınlarımız var, cumhuriyet altınlarımız var.
Peki külçe altınlarımız da var mı?
Külçe altınlarımız da var, evet.
24 ayar.
Külçe altınlarımız.
İsteğe göre onları da şey yapıyoruz.
Tabii külçe altınlarımız da var 24 ayar. Onu da şey yapabiliyoruz, sipariş edebiliyoruz müşterimize.
Pırlanta işine de girmiş oldun.
Pırlanta işine de girdik. Toptan işi yapıyoruz pırlanta. Evet, aynen.
Anladım.
Yani müşterilerim çok.
Tel malzemesi
Çünkü müşterilerime yardım etmek istiyorum o kadar. Çünkü ben genellikle altınla biliyorsun.
Müşteriler pırlanta talebi.
Altınla çalışıyorum.
Tüm şubelerinde sahte altına cevap veren Cemal Bey ile cihazları inceliyor.
O zaman bu sahte altınla ilgili Onunla bir
Altınla ilgili biz dediğimiz gibi tabii ki tek altın artınca değil, sahte insanlar zaten her zaman sahtadır. Çünkü altın artınca sahtalık da çoğaladı, daha fazla çoğaladı tabii. Buna dikkat etmemiz lazım.
Cemal peki sahte altını nereden anlayacağız? Nasıl anlayacağız?
Evet Sunay kardeşim, bu zaten bizim işimizdir. Normal müşterimiz bilmez bunu kesinlikle. Geçen mesela bana burma geldi 22 ayar. Halbuki damgası da üstündeydi 22 ayar. Tabii ki müşterimiz bilmez. Hatta suyla da bile çıkartamıyorsun. 22 ayar suyuna denediğin anda gene çıkartamıyorsun. Bizde analiz var. %100. Altın neyin neyisi içinden hangi madde ne var?
Evet.
Bakır mı, gümüş mü, altın mı? Her şey çıkıyor. Çünkü suyla yetmiyor.
Makineden çıkıyor. Ha, yeterli olmuyor.
Demesin ki altını elime tutup tutmaz. Altın olmadığını çok iyi biliyorum. Bu geçen geldi bana.
Bunu da zaten 18 ayar yap.
Damgası da yazıyor üstünde 18 ayar gördün, sen de gördün.
Evet evet.
O olduğu halde altın değil bu. Bazen altın da olabilir. Mesela 18 mi 9 ayar yaparlar. Düşerler. 22 mi? 22'yi de düşebiliyorlar. 19 yapabiliyor 20.
Çok teşekkür ediyorum.
Mesela gördün geçen demin gösterdim sana.
Evet evet.
Bununla suyla yeter ki tek bilmezsin.
Gördük zaten onu da.
Yani bazen 22 ayar gelir gene çizgi kaybolmaz. Niye altındır? 19 ayar olabilir gene düşmez. Altının fiyatı zaten dünyada birdir yani. Altın fiyatı zaten her yerde borsa birdir yani hiç değişemiyor.
Doğru.
Tek işçilik değişiyor. Tabii ki işçilikten işçiliğe değişiyor yani.
Doğru. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Maksat muhabbet olsun.
Maksat muhabbet olsun her zaman Sunay kardeşim. Her zaman da beklerim.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet kaldığı yerden devam ediyor.